50'nci yılda aranızda bulunmaktan büyük onur ve şeref duyuyoruz. Bu madde de yukarıdan aşağı doğru geçerken bu ara karışım tabakasında bir miktar birikiyor. Fakat o maddeler
Bu arada 70-80'li yıllarda maalesef moloz ve belde çöplerinin de denize atılması söz konusu.
Ve gemi inşayla. O yüzden hepimizin pek çok ortak noktasındadır deniz ve korunması gereken, her anlamda korunması gereken.
Boyutlarda burada da bir Nasya tanker kazasıyla
Ege 466, Akdeniz'de de 477 balık türü bulunmakta. Fakat yıllarda 2 milyon ton avcılık varken bu rakam son yıllarda.
Devam ediyoruz. Sağda bakın, sağdaki 7 Mayıs'ta çektiğimiz görüntü. Ben kendime göre
ekosistem çok ciddi hasara uğruyor, canlı.
Tüm paydaşlarını etkinlikler, projeler ve işbirliği.
Ulaştırma yönünden çok az kullandığımızı düşünüyorum. Yani bir Baltık Denizi üzerine baktığınız zaman her
Marmara Denizi ile etkileşimini anlatmak üzere İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi.
Bundan tam 50 yıl önce 25 Nisan 1975'te Marmara Denizi ve boğazlarının korunması hedefiyle bir araya gelen yerel yönetimler. Biraz önce Adalar Belediye Başkanımızın mektubunun 1973'te bölgedeki belediyelere nasıl ulaştırıldığını hep beraber gördük. Türkiye'de belediyecilik tarihinde önemli bir adım atarak o günkü adıyla Marmara ve Boğazları Belediyeler Birliği'ni kurdular. Bu sadece çevre bilincinin bir ürünü değil, aynı zamanda demokratik yerel yönetim anlayışının, katılımcılığın ve birlikte çözüm üretme iradesinin de güçlü bir ifadesiydi aslında. Tabii ki bugün burada yalnızca geçmişe bir selam göndermekle kalmıyoruz. Geleceğe dönük güçlü bir kararlılık beyanında da bulunuyoruz. 1975 yılında dikkat çekilen ve çevresel sorunlar maalesef bugün de daha çok karmaşık ve çok daha acil hal durumuna gelmiştir. Artan nüfus, sanayileşme ve doğal kaynaklar üzerindeki baskıyı iyice arttırmış ve çevresel sorunların boyutunu da derinleştirmiştir.
Marmara Denizi'ndeki kirlilikten iklim krizine, kıyı balıkçılığından ekosistemine, afetlere ve dirençli kentlere kadar pek çok konu artık yalnızca yerel değil, küresel bir gündemin de parçası olmuştur. İşte tam da bu yüzden Marmara Belediyeler Birliği olarak bilimin ve katılımcılığın ışığında çevresel mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Sürdürülebilir kentler için politika önerilerini geliştirmeye devam edeceğiz. Yerel yönetimlerin kapasitesini arttıran proje ve işbirliklerini de oluşturmaya devam edeceğiz. Bu çabaların merkezinde ise tüm bölgeyi etkileyen ekolojik, ekonomik ve sosyal sonuçlarıyla Marmara Denizi'nin korunması bir sorumluluk olarak karşımızdadır. Milyonlarca insanın yaşam kalitesini doğrudan etkileyen ekosistemleriyle, balıkçılığıyla, kıyıdaki yaşamıyla bu coğrafyanın hafızasını taşıyan Marmara Denizi hepimizin ortak değeridir. Marmara Denizi hepimizindir. Ne yazık ki kadim kentimizi, kadim denizimizi, kadim bölgemizi esir alan bu taşınmaz yükü dışa vurumu olan müsilaj maalesef yeniden görülmeye başladı. Daha dün Bursa bölgesinde bunların izlerini görmeye başladık.
Marmara'nın sorunu sadece müsilaj değil ama hocalarım çok kibarca, güzel ifade ettiler. Marmara'nın çığlığı müsilaj, imdat çığlığı. Ya beni kurtarın, başkanım da sabahleyin ne güzel ifade ettiler. Marmara ben ölüyorum, bana yardım edin diyor. Ama biz yine duymamaya, görmemeye devam ediyoruz. Ne peki bu müsilaj? Bu müsilaj esasında bizim denizle kurduğumuz yanlış ilişkinin bir sonucu. Algler var, fitoplankton. Dünyanın 3/4'ü sularla kaplı. 1/4'lik kısmın tamamı ağaçlar, ormanlarla, bitkilerle kaplı olsa şu anda soluduğumuz havanın içindeki oksijeni üretmeye yetmiyor efendim. Nüfusumuz kalabalık, yetmiyor, nefes alamayacağız. Oksijenimizin yarısı denizden geliyor. Şimdi bir nefes alacağız. Aldığımız nefesin yarısı, %50'si en az denizden geliyor. Algler üretiyor. O fitoplankton dediğimiz algler. Ama biz denize kirliliği boca ettik. Azotu, fosforu artırdık, dengeyi bozduk. Bize oksijen üreten o algler Birim hacimde onlu rakamlarda olması gerekirken milyonlu rakamlara ulaşıyor. Niye? Doğal bir olay. 1729 yılından beri bilim dünyasının Akdeniz'de bildiği bir olay. Doğal olmayan ne? Doğal olmayan bizim bugünkü karşılaştığımız durum, denizle kurduğumuz bu yanlış ilişki. İşte efendim, resmi verilere göre ileri biyolojik arıtma oranımız %51.7. Marmara Denizi'nin çevresinde her iki kişiden sadece birinin atıklarını arıtıyoruz. Evsel atık anlamında. Sanayi atıkları %70'i arıtılmıyor efendim. %70'i. En iyi ihtimalle %30'u arıtılıyor. Geri kalan denize boca ediliyor.